Hepinize Sırbistan'ın başkenti Belgrad'dan selamlar arkadaşlar. Bugün itibariyle Belgrad'a gelmiş bulunuyoruz. Birincisi Osmanlı'dan toprakları geri aldığı için Osmanlı'ya İstanbul'u gösteriyor. Şu suyu da içelim. İyiymiş öyle. Sen benim kamera woman'ım olsana. Burada yine Türkiye'de de örneğini gördüğümüz bir dinozor parkı var. Ama buradaki tamamlanmış. Acaba Osmanlılar buraya ilk geldiğinde de bizim gibi söylüyorlar mıydı? Ulan zamanında burası Sırplarını biz aldık anasını satayım. Görmüş olduğunuz gibi abinin bütün kimliği meydanda. Yani tamamen anadan yürüyen çıplak. Bakalım.
It's a simple reason.
<laughs> Because it's coming from Turkey, right? <laughs> How is your first impressions?
Big brother.
Big.
<laughs> Big.
You like it, right? <laughs> Yeah, me too. <laughs> Sizi bu sıcaklarda özellikle ferahlatacak bir su. Osmanlı zamanında yapılıyor, 16. yüzyılda. Yaklaşık birkaç saat önce indim. Hemen bir sokağa çıkmak istedim ama geldiğimde hava çok yağmurluydu. O yüzden bir saat falan, bir iki saat kadar bekledim. Yağmur dindi, hava güzelleşti. Şu an Sırbistan'ın, Belgrad'ın en meşhur caddelerinden bir tanesi olan Knez Mihailova Caddesi'ndeyiz. Burayı İstanbul'un, ha bak müzisyenler çok bu sokakta, göstereceğim size. Burası Belgrad'ın en ünlü caddesi. Bizdeki İstiklal Caddesi ile aynı. Burada sokak müzisyenleri de satıcıları da, işte önümüzdeki arkadaş gibi satıcı. Burada beyefendiler resim satıyor, hanımefendi. Bayağı meşhur bir cadde. Burası Sırbistan'ın hem yaya alışverişinin en çok, yaya trafiğinin en çok olduğu cadde, hem de en fazla alışveriş yapıldığı caddesi. Güzel bir tarihi, güzel bir geçmişi var. Bu cadde üzerinde Osmanlı'dan kalma eserler var. Hepsini göreceğiz. Sizlere biraz da Sırbistan'dan bahsedeceğim. Genel olarak nasıl bir yapısı var? İlk izlenimlerimi anlatacağım. Sokağı görüyorsunuz. Aynı dediğim gibi İstiklal Caddesi'ndeki gibi karşılıklı alışveriş yerleri var. Sırbistan'da genel olarak mısırcılar çok meşhurdur. Burada da gördüğünüz gibi çok fazla mısırcı, çok çeşit farklı lezzetlerde mısır bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle caddeyi gezerken önce biraz Sırbistan hakkında bilgi vereyim size. Sırbistan 90 güne kadar Türkiye'den vize istemiyor. 90 güne kadar vizesiz uçağa atlayıp gelebilirsiniz. Geldim, havaalanında bir soru sormadılar. İstanbul'da Sabiha Gökçen'den geldim. Orada bana bir soru sormadılar. Buraya geldiğimde de pasaport memuru Sırbistan'a ilk gelişim mi dedi. Evet dedim. Burada muhtemelen Türk bir aile fotoğraf çekiliyor pandayla. Sırbistan'a ilk gelişim mi dedi. Evet dedim. Turist olarak mı geliyorsun dedi. Evet dedim. Tamam dedi. Direkt damgayı bastı. Geçtim. Cadde üzerinde güzel magnetler var. Şu güzelmiş. Belki alırım hatta. Güzel anahtarlıklar. Bir sürü ünlülerin resimlerinin olduğu üzerinde çoraplar var ve yanlış bilmiyorsam bu çoraplar Türkiye'de üretiliyordu. Şöyle bir aynen görüyor musunuz? Made in Türkiye.
Bu çoraplar Türkiye'den üretilip buraya geliyor. Bayağı ünlü ünlü. Şurada Lamine Yamal, efsane olma yolunda ilerleyen yeni Barcelonalı ve efsane Barcelonalı Messi. Şöyle caddeye devam edelim. Dediğim gibi 90 güne kadar vizesiz. Direkt atlayın uçağınıza gelin. Burada öyle sizi yormuyorlar da ve hani sizi terletecek sorular sormuyorlar. İlk defa mı geliyorsun Sırbistan'a? Turist olarak mı geliyorsun? Evet, damgayı bastı, geçtik. Biraz da Sırbistan'ın tarihinden bahsedeyim size. Sırbistan yaklaşık, Belgrad daha doğrusu yaklaşık 400 sene boyunca Osmanlı İmparatorluğu'nun hanedanlığında kalıyor. Osmanlı'nın kontrolünde kalıyor. 1878 yılında Berlin Antlaşması'yla Osmanlı buradan çekiliyor, ayrılıyor. Kendi krallıklarını devam ettiriyorlar. Osmanlı'nın öncesinde de yanlış hatırlamıyorsam Sırbistan Krallığı'ydı adı. Osmanlı'dan ayrıldıktan sonra da yine kendi krallıklarını kurup devam ediyorlar. Hatta tam Osmanlı'dan bahsederken size şu çeşmeyi göstereyim. Bu çeşme Osmanlı tarafından 16. yüzyılda yapılıyor. Bu çeşmeden gelip suyunuzu içebilirsiniz. 7/24 akıyor buradaki su. Biraz da sizi bu sıcaklarda özellikle ferahlatacak bir su. Osmanlı zamanında yapılıyor 16. yüzyılda. Osmanlı'daki yapılış amacı hem insanların temiz suya erişimini sağlamaktı, hem de burasının bir sosyal buluşma alanı olarak kullanılmasını istiyorlardı Osmanlı. Bu amaçla bu çeşme yapılıyor. Restore edilmiş hali bu cadde üzerinde yanlış bilmiyorsam Osmanlı'dan kalan tek eser bu çeşme olmalıydı. Ne demiştim en son? Aynen. Osmanlı'dan ayrılıyorlar 1878 yılında. Kendi krallıklarını kuruyorlar. Ta ki Birinci Dünya Savaşı'na kadar. Birinci Dünya Savaşı'nda bildiğiniz üzere Sırp milliyetçisi olan Gavrilo Princip adında bir Sırp vatandaşının Franz Ferdinand'a suikast yoluyla öldürmesiyle Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Ondan sonra Yugoslavya'ya geçiyor Sırbistan. 2003 yılında Yugoslavya'dan ayrılıyor ve adı Sırbistan Kosova oluyor. Ta ki 2006 yılına kadar. 2006 yılına kadar Sırbistan Kosova adıyla varlığını devam ettiriyor. 2006 yılında Kosova'da ayrılıyor. Kosova ayrıldıktan sonra sadece Sırbistan adıyla devam ediyor ve 2008'de de Sırbistan'ın içerisinden, pardon Kosova dedim sanırım. Sırbistan Karadağ. Aynen. Sırbistan Karadağ varlığını 2006'ya kadar devam ettiriyor. Karadağ 2006'da ayrılıyor. Sırbistan'ın şu anki adı 2006'dan itibaren bu şekilde Sırbistan şeklinde. 2008 yılında da Kosova ayrılıyor Sırbistan'dan. Ama Sırbistan Kosova'yı resmi olarak hala tanımıyor.
Yani 2008 yılında Kosova ayrılıyor. Şu an ülkelerin yarısından fazlası Kosova'yı resmi bir devlet statüsünde tanıyor. Ama mesela Sırbistan tanımıyor. Sırbistan tanımadığı için de Sırbistan-Kosova hattı NATO tarafından korunuyor. Ve hatta Kosova'dan Sırbistan'a karayoluyla geçmek isterseniz girişte de biraz problem yaşayabilirsiniz, haberiniz olsun. Şurada da bir turist kafilesi var. Muhtemelen bir tane rehber bilgilendiriyor buradaki insanları. Booking.com üzerinden bu tarz turlar satın alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Hatta şurada da bir grup var. Muhtemelen Türk bir grup olduğunu düşünüyorum. Aynen, Türkler. Şöyle onları çok da rahatsız etmeden devam edelim. Sağlı sollu şu an çok güzel kafeler var. Şöyle göstereyim size. Ve gerçekten çok fazla turist var. Bayağı temiz bir ülke. İlk izlenimim o. En azından bu cadde ve bu caddeye gelene kadarki yolların neredeyse hiçbirinde çöp görmedim. Yani tek tük gördüm. Göz ardı edilebilecek kadar. Az önce yağmur yağdığı için yerler ıslak. Şöyle kaçalım. Buradaki AVM Raji Seva, Raji Ceva, ne olduğunu bilmiyorum. Tam nasıl okunduğunu tam bilmiyorum. Bu AVM'nin içerisinde ücretsiz olarak lavaboya gidebilirsiniz. Türk müsün? Where are you from?
Yok.
Hello. Deniz.
Ben geliyorum von yes.
Almanya. Türk müsün?
Yok.
Almanya. Türkçeyi nasıl öğrendin?
Arkadaş.
Arkadaş. Orada arkadaşlar. You have friends there.
Yes, I have friends in Germany.
Yes, yes. Okay. So you here for traveling, right?
I'm first time here in Belgrade.
Oh, me too. <laughs> Yeah. Came today?
Yes.
Today?
Yes.
How is your first impressions?
Big brother.
Big.
<laughs> Big. Always big.
You like it, right? <laughs> Yeah, me too.
<laughs>
<laughs> Like beautiful streets, beautiful people, right? Yeah, you nice people, yeah.
Nice people, bro. Balkan people, nice.
Yeah, they're all right. Yeah.
<laughs> Have a nice day, bro.
Yeah. Yeah, you too. Thank you. Nice to meet you. Bye bye. Abi adam adım Deniz dedi. Türk değilim dedi. Türkçe konuştu. Garip bir röportaj oldu. Burası Kalemegdan. Ama şu anda kapalı mı açık mı? Buraya gidelim mi bilmiyorum ki. Videonun hemen burasında araya giriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bana en büyük desteği videoyu beğenip, likelayıp videoya yorum yaparak verebilirsiniz. Şurası Knez Mihailova Caddesi. O cadde bitiyor. Caddenin bitişinden sonra böyle buraya geliyorsunuz. Burası Kalemegdan. Kalemegdan yani Kale Meydan. Belgrad Kalesi o tarafta. Bu bölge komple Kale Meydan olarak geçiyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Hani meydan genel yerin adı. Farkındaysanız da zaten Türkçe ile çok benzer Osmanlı'dan gelen şeyler var, kelimeler var. Kale meydan, kale meydan, Saat Kula var mesela, Saat Kulesi. Bu kale meydanın girişinde de böyle standlar, kiosklar var. İşte bardak alabileceğiniz, magnet alabileceğiniz formalar var. Burada da yine çoraplar var. Hello sir, how are you? Merhaba. İyiyim, sen nasılsın? Türkçe biliyorsun? Just a bit. What do you know?
Just a bit.
Just a bit? Okay. So how much are these?
350.
350. 350. Oh, you can say it in Turkish. Right? Ne kadar dedim fiyatı? 350 dedi Türkçe.
Did you know why don't have Erdogan here?
Why don't Erdoğan here?
Yeah, it's not Erdogan here. Did you know why?
Ha, Recep Tayyip Erdoğan burada değil. Niye biliyor musun diyor. No, I don't know. Bakalım.
It's a simple reason.
<laughs> Because it's coming from Turkey, right? <laughs> Çorapları da neden Erdoğan olmadığını biliyor musun dedi. Yok bilmiyorum dedim. Arkasını gösterdim. Made in Turkey diye. Zaten Knez Mihailova'da da göstermiştim size. Thank you. Oh, burada da Sovyet'ten kalma şapkalar var. Güzelmiş bunlar ha. Niye Erdoğan resmi yok biliyor musun dedi. Çünkü bunlar Türkiye'den geliyor dedi. Biraz da Türkçe biliyormuş. İyi oldu, iyi denk geldik. Şöyle devam edelim. Genel olarak aynı. Hepsi forma satıyor. Aynı çoraplar muhtemelen aynı yerden gelme. Aynı çoraplar, magnetler. İşte şurada üzerinde Sırbistan'ın bayrağının olduğu sweatshirtler, formalar. Çeşit çeşit var. Ve güzel de bu ara çeşitleri. Muhtemelen buradan bir magnet alacağım. Burada da bardaklar var işte. Ufak gitarlar. Şu şapkalar çok güzel ya, hoşuma gidiyor. Bunlar güzelmiş. Belki bunlardan bir tane alırım. Bir bakayım. Çantaları var işte. Aynı. Hepsinde aynı şeyler satılıyor. Dediğim gibi burası Kalemegdan. Bakın burada çocuklar için park da var. Buralarda oyuncakçılar. Bu ablamız ağırlıklı olarak oyuncak satıyor.
Šta je, jesi došao da operišeš ili da teraš smeće? Šta si radiš?
Yani şöyle bir izlenimim oldu Sırplar hakkında. Öyle bir konuşuyorlar ki sanki sinirlilermiş gibi. Hani sana kızıyorlarmış gibi konuşuyorlar. Kendi aralarında da öyle konuşuyorlar. Normal konuşma aslında. Hani onlara göre normal. Ne diyordum? Burası Sırbistan için, zamanında Osmanlı için, ondan önce de Sırbistan Krallığı için, hani bu topraklarda var olmuş bütün krallıklar için çok önemli bir bölge. Sırbistan Kalesi de zaten şu tarafta, gideceğiz birazdan. Ama Kalemegdan bayağı büyük. Sırbistan Kalesi buranın içerisinde kalıyor. Kalemegdan çok büyük. Burada çok uzun bir süre Burada çok uzun bir süre vakit geç. Hani bir gününüz burada harcanabilir bile belki de. Hani gelir oturursun şöyle yeşilliklerde. Bakın gençler oturuyor. Muhtemelen buranın yerlileri. Burada ufak bir Luna Parkımız var. Çocuklar için cennete gelmişiz. Şuraya kadar devam ediyor. Oradan böyle çevreliyor. Buraya kadar da geliyor. Şöyle bir tur atalım. Belgrad Kalesi'ne doğru gidelim. Burası aynı zamanda Belgrad Kalesi'nden göreceksiniz. Tuna Nehri ile Sava Nehri'nin de birleştiği yer. 4 tane ülkeden geçiyor Sava Nehri ve burada bitiyor. Burada da Tuna Nehri'ne bağlanıyor. Şurada Tuna Nehri'ne bağlanıyor. Tuna da bildiğiniz gibi 10 tane ülkeyi suluyor zaten. En sonunda da Karadeniz'e dökülüyor. O yüzden önemli bir nokta burası. Krallıkların, imparatorlukların, herkesin elde etmek için savaşlar, kanların döküldüğü bir yer yani. Ve önemli bir nokta bu yüzden. Burada da yine aynı şekilde şapkalar, şurada Sırbistan bayrağı, burada anahtarlıklar. Güzel de var anahtarlıklar. Hello. How much are these?
This can 1200 with a badge, 1000 without badge.
Yes. 1200.
Yes, or Merhaba.
10 euros. Oh, merhaba.
When you find the size, you can change the badge.
Okay. How about this?
Is it for TV?
Can I put this?
<laughs>
1500. Şunlar 1500 nasıl oldu? Şöyle bir bakayım.
Kapitan.
Bu bana küçük oldu ama. It's a little bit small. A little bit small.
I have a bigger.
Yeah, you can.
You can try this. Maybe.
Oh. Yeah, tamam. Nice, yeah. So, how much is this again?
Dinar 13 euro.
1500 dinar. 13 euro.
Tamam.
I will come back after the tour, okay?
Okay.
Thank you.
Enjoy.
Şapka yakıştı mı arkadaşlar? Yorumlarda bir yazın, yakıştı derseniz bu şapkadan alalım. Şöyle devam edelim. Bakın Kalemegdan, burası da Kalemegdan olmuş oluyor. Bayağı büyük bir yer ya. Türkiye'nin en büyük parkı neresi hatırlayamadım. Bileniniz varsa yazarsa iyi olur. Hani bayağı büyük bir park. Muhtemelen burası Sırbistan'ın en büyük parkı. Zaten gidelim, manzaraya bayılacaksınız. İlk kale kalıntıları Roma İmparatorluğu dönemine kadar uzanıyor. Yani o kadar eski aslında. Yani başlangıcı Osmanlı değil, daha eski. Orta Çağ'da da Bizanslılar, Bulgarlar, Macarlar, Sırplar bayağı el değiştiriyor burası. Ve ondan sonra da Avusturyalılarla Osmanlı arasında bayağı git gel oluyor. Bayağı bir el değiştiriyor burası. Gidiyor geliyor, bir Osmanlı, bir Sırbistan, bir Sırp Krallığı, bir Osmanlı, bir Sırp Krallığı. En sonunda da Sırbistan'a kalıyor burası. Parkın birçok yerinde böyle bilgilendirmeler mevcut. Haberiniz olsun. Bu arkadaşlar sizce Çinli mi, Koreli mi, nereli? Onu da bir yorumlarda yazarsanız. Kalenin girişinde ne alaka bilmiyorum. Tenis kortları var. Yer alıyor. Hani burası Belgrad Kalesi'nin girişlerinden bir tanesi yanlış bilmiyorsam.
Buranın girişinde de şöyle şurada tenis kortları var. Sebebini bilmiyorum. Yani burada da yine çocuklar için bir oyun parkı var. Şurada da bir kafe var. Hani gelirseniz buraya yürüyerek geliyorsunuz. Dinlenmeniz için güzel bir nokta olabilir. Bu kapılar yanlış bilmiyorsam Osmanlı'dan kalma. Şöyle bayağı da şey ya. Ağır kapılar yani. Ha bakın zindan, muhtemelen burası zindan olarak kullanılıyordu. Şu an içinde çöp var. Kimin atacak? Turistler atıyordur muhtemelen yine. Burada yine Türkiye'de de örneğini gördüğümüz bir dinozor parkı var. Ama buradaki tamamlanmış. Ha, bayağı da güzel duruyor ha. Acaba giriş falan ücretli mi buranın? Bir bakacağım buraya. Ücretliydi diye hatırlıyorum. Olmayabilir, emin değilim. Bir bakacağım. Siz de bilgilendirmiş olurum sizi de. Bu kapılardan bir tanesinin adı İstanbul kapısıydı ama hangisiydi hatırlamıyorum. Kalenin dediğim gibi birçok noktasında şu tarz bilgilendirmeler var. Hani burada mesela Türkçe bilgilendirme yok. Burada da basketbol parkı var burada da. Basketbol parkı var. Şurada da basketbol sahası var. Şöyle bir göstereyim gençler. Zamanında az mı oynardık bu basketbolu be. Merhaba. Heh, İstanbul kapısı burasıydı ya işte. Aynen. Bakın burada yine magnet, içeceklerinizi alabileceğiniz. Hatta ben bir su alayım buradan ya. How much is water? Can I have one? Two. Bu arada şu da 500 Sırp dinarı. Bir tane su 150 Sırp dinarı. Ne yapıyor? İki tanesi totalde 2,5 euro tarzında bir şey yapıyor. Thank you. Şu suyu da içelim. İyiymiş öyle. Sen benim kamera woman'ım olsana. Burası İstanbul Kapısı arkadaşlar. Nereden anlıyoruz? Hemen kapının üzerinde 3 tane, şunların adı flamaydı sanırım. Eğer üzerinde 3 tane varsa bu İstanbul Kapısıdır. Hemen yukarıda da 3 tane arkadaş. 3 flamayı temsilen 3 tane genç arkadaş burada oturuyor. Yine burası da. Ha, şuraya bir bakacaktım ben. Buranın girişi ücretli mi değil mi? Ha, şurada tickets yazıyor. Muhtemelen şu dinozor parkı ücretli. Ticket'a bakalım ne kadarmış. Children 350, Adults 450 dinar. Şöyle bir hemen çevireyim ben bunları ne kadarmış. 350 dinar 140 TL. Evet. Bu yine kalenin İstanbul kapısının girişinde de burada magnetler var. Ha, buranın içi, şuranın içine bir bakalım. Neymiş buranın içi? Ne diyor? Şurada galeri diyormuş. Şurada güzel bir dünya haritası. Ha, burada hediyelik eşya da alabileceğiniz kolye, bileklik tarzında hediyelik eşyalar da mevcutmuş burada. Yine buranın tam karşısında. Ha? Oha, burada çok güzel. Burada baya güzel şeyler var. Burada baya böyle savaş kıyafetleri. Şurada bir White Eagles Knights. Diyor ki ne bu? Beyaz Kartal Şövalye mi? Öyle bir şey oluyor herhalde. Burada baya güzel. Beni burada bırakın biraz. Şunlar ne acaba? Bilemedim.
Yine hediyelik eşya alabileceğiniz şeyler var yani kalenin içerisinde de burada var. Ama asıl dikkatimi çeken şu. Abi şu bana yakışmaz mı? Bunu bir yorumlarda konuşalım. Şunu bir giysem. Burada görmüş olduğunuz savaş aletleri. Bunların hepsi işte şurada tanklar var. Bunların hepsi 2. Dünya Savaşı'ndan kalma. İşkence aletlerinin sergilendiği bir yer varmış. Şu tarafta kalıyormuş. Belki giderim. Tankların üzerinde, millet tankların üzerinde işte. Bunlar yanlış bilmiyorsam bunlar 2. Dünya Savaşı'ndan kalma. Şunlar herhalde, şurada bir ufacık bir tank var. Tankçık. Onlar herhalde 2. Dünya Savaşı'ndan kalma değildir. Yanlış bilmiyorsam şunlar 2. Dünya Savaşı'ndan kalma. Ama herhalde hepsi de değil. Belki aşağı inip bir bakarım üzerinde yazanlara. Şöyle devam edelim içeriye doğru, kaleye doğru. İstanbul Kapısı'ndan geçtik.
Olsun, olacak o kadar. Hiç önemli.
İstanbul Kapısı'ndan geçtik. Şimdi farklı bir kapıya daha doğru. Buranın da içerisinden geçip Belgrad Kalesi'ne geçeceğiz. Yine devasa büyüklükte kapılar. Buradaki taşların bu arada ya şu alttakiler büyük olanlar ya da şu tepedekiler Osmanlı'dan kalma. Hani restore edilmiş ama bazıları Osmanlı'dan kalma. Çok fazla turist kafilesi var. Zaten Belgrad Kalesi Sırbistan'ın en fazla turist çeken yeri. Burada da Asyalı arkadaşlar gruplar halinde. İstanbul Kapısı'ndan geçtik şuradan. Burası da İstanbul Kapısı'ndan sonra geçtiğimiz ikinci kapı. Bakın hemen burada Saat Kula. Yani Saat Kulesi. Osmanlı'dan kalma çok fazla, yani Sırp fonetiği Türk fonetiğine çok fazla uyuyor. Çok fazla benzer. Bazıları tamamen aynı. Mesela saat tamamen aynı. Bazıları da birbirine çok yakın. İşte kule değil de kula, saat kulası. Bu saat kulesi. Hala şu anda bu arada Kale Meydanı'nın içindeyiz. Yani bu Belgrad Kalesi de Kale Meydanı'nın içinde kalıyor. Şu anda da biz hala oradayız. Şimdi Zafer Anıtı tam böyle Tuna ve Sava Nehri'nin birleştiği yerde güzel bir anıt. Oraya doğru gidiyoruz. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz heykel Zafer Anıtı ile ilgili şöyle bir söylenti var. Zafer Anıtı zamanında Belgrad'ın meydanına yapılmak isteniyor. Ama görmüş olduğunuz gibi abinin bütün kimliği meydanda. Yani tamamen anadan yürüyen çıplak. Bu yüzden Belgrad halkı buna karşı çıkıyor. Bizim çoluğumuz çocuğumuz var. Böyle bir çıplaklığın Belgrad meydanında sergilenmesine izin vermeyiz diyorlar. Şöyle bakın. O yüzden de bu anıt buraya yapılıyor. Belgrad Kalesi'ne yapılıyor. Ama yani şu anda da zaten Belgrad'ın en fazla turist çeken noktalarından bir tanesindeyiz. Yani hem Belgrad halkının muhtemelen tamamı hem de gelen turistlerin tamamı bu heykeli görmüş oldu. Belgrad halkı amacına tam olarak da ulaşamadı gibi. Şimdi şurada görmüş olduğunuz nehir Sava Nehri geliyor. Şurada bitiyor. Şu parmağımın ucundaki nehir de Tuna Nehri.
Tuna Nehri ile orada birleşiyor. Tuna Nehri de Karadeniz'e doğru akıyor. Sava Nehri 4 tane ülkeyi suluyor. Slovenya'dan başlıyordu. Yanlış bilmiyorsam Bosna Hersek'ten kesin geçiyor. Sırbistan'da zaten bitiyor. Dördüncü ülkeyi hatırlayamadım. Tuna Nehri de 10 tane ülkeyi suluyor. Burada işte birleşiyor Tuna Nehri ile. Tuna Nehri de Karadeniz'e akıyor. Bu arada bu benim Sırbistan'a ilk gelişim. O yüzden kendim teyit edemiyorum bu bilgiyi ama ben de buraya gelmeden önce birkaç tane video izlemiştim. Şurada, şu hemen nehrin kıyısında önceden şurada bir sürü işte barlar, gece kulüpleri, kafeler falan varmış. Daha sonradan kaldırıldığı söyleniyor. Şimdi farklı bir caddede oraya gideceğimiz bir video daha olacak. Sırbistan'ın gece hayatını, Belgrad'ın gece hayatını, aşırı renkli bir gece hayatı var. Çoğu kişinin de merak ettiği. O caddeden, o sokaktan bir video çekeceğiz. Takipte kalırsanız sevinirim. Şurası Belgrad Kalesi. Şurası tekrar az önce anıtın oradan göstermiştim. Yine şurası Sava Nehri. Tuna Nehri orada. Tuna Nehri ile birleşiyor. Tekrar dediğim gibi o da Karadeniz'e akıyor. Yani buraya gelip keyifli, güzel, kaliteli vakit geçirebilirsiniz. Tarih dolu. Çok güzel manzaralı. Coğrafi açıdan da önemli bir nokta burası. Dediğim gibi Kalemegdan'ın içerisinde kalıyor ve Kalemegdan da çok büyük. Bir sürü kiosk var. Alışveriş de yapabilirsiniz. Kafeler de var, oturabilirsiniz de. Bayağı burada. Yani çocukların vakit geçirebileceği parklar da var. Burada bayağı fazla vakit geçirebilirsiniz. Gelin görün demeyeceğim. Zaten gelenler burayı görmeye geliyor çoğunlukla Belgrad'da. Şu tepede gördüğünüz gözetleme kulesi. Buradan işte nehir üzerinden düşman geliyor mu gelmiyor mu? Askerler orada gözlüyordu. Nehri gözlüyordu. Genel olarak düşmanları gözlüyordu. Biz de o kule yapıldıktan sonra, seneler sonra, yüzyıllar sonra burayı ziyarete geliyoruz. Eskiden burası Osmanlı topraklarıydı. Şimdi Sırbistan'da. Bakalım ileride değişir mi? Belli olmuyor. Acaba bu şeyi merak ediyorum ben böyle durumlarda. Acaba Osmanlılar buraya ilk geldiğinde de bizim gibi söylüyorlar mıydı? Ulan zamanında burası Sırplarındı, biz aldık anasını satayım falan diye övünüyorlar mıydı? Ben de şimdi diyorum zamanında burası Osmanlılarınmış, şimdi de Sırplarındı diyordum. Değişiyor işte ya. Böyle işte gezmek genel olarak. Bakın bu arada size bir bilgi vereyim. Buradan gözüküyor mu? Hiçbir fikrim yok. Şurada Xiaomi'nin merkez ofisi var. Xiaomi, Microsoft'un merkez ofisi var. Görünüyor muydu videoda bilmiyorum ama Belgrad aslında Tuna Nehri üzerinden ikiye ayrılmış durumda. Kuzey Belgrad, Güney Belgrad diye. Kuzey Belgrad genellikle iş merkezlerinin olduğu taraflarda kalıyor. Yani o tarafta çok fazla işte turistik açıdan gezilecek yerler olmuyor.
Böyle hani ben oraya gidip mutlaka görmeliyim diyebildiğiniz bir yer yok. Fabrikaların falan olduğu yerler. Biz şu anda Güney Belgrad'dayız. Daha çok turistik yerlerde burada, haberiniz olsun. Hani Kuzey Belgrad, Güney Belgrad diye bir şey varmış diye duyarsanız eğer, hani böyle bir fark var aralarında. Şu anda Belgrad'ın Cumhuriyet Meydanı dedikleri yerdeyiz. Ve şurada görmüş olduğunuz heykel Prens Mihailova. Kendisi yanlış hatırlamıyorsam caddeye de adını veren Mihailova abimiz bu. Kendisi Osmanlı'dan birçok toprağı diplomatik yollarla almıştır. O yüzden Cumhuriyet Meydanı, diğer adıyla burası da Buluşma Meydanı da olarak geçiyor. Yani Cumhuriyet Meydanı ve Buluşma Meydanı olarak geçiyor. İki tane adı var. Fark ettiyseniz Mihailova elini şu tarafa doğru gösteriyor. Bu konuyla ilgili iki tane rivayet var. Birincisi Osmanlı'dan toprakları geri aldığı için Osmanlı'ya İstanbul'u gösteriyor şeklinde. Hani Osmanlı için diyor ki İstanbul o tarafta, oraya gidin. Diğer rivayette kazandığı topraklar, Osmanlı'dan diplomatik olarak geri aldığı toprakları gösteriyor. Hani o topraklara doğru işaret ediyor. Hangisi doğru kesin bilmiyorum. İkisi de söyleniyor. İkisi hakkında da. Ha, burada da keşke röportaj yapsak. Şu röportaja dalmam yok mu benim? Şu röportaja girsem. Birisi diyor ki işte Osmanlı'ya İstanbul'u gösteriyor. Şöyle biraz da uzaktan göstereyim, tam karşıdan. Birisi diyor ki Osmanlı'ya İstanbul'u gösteriyor. Birisi de diyor ki halkına kendi Osmanlı'dan kazandığı toprakları gösteriyor. İki tane rivayet var. İşte ikisi de bu şekilde. Burası da dediğim gibi Cumhuriyet Meydanı. Cumhuriyet Meydanı olarak da geçiyor. Buluşma noktası olarak da geçiyor. Buradan şuraya giderseniz hemen ilk cadde Knez Mihailova Caddesi. Başlangıcı burası. Bitişi de zaten videoda gittiğimiz için Kalemegdan'a doğru gidiyor.